Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba. Tanımayanlar için söyleyeyim, ben Güvenç. Biz bir otobüs aldık ve bu otobüsü el emeğiyle karavana çevirdik. Artık TÜV Türk ve TS sürecini geçirdiğimiz için bu araç artık bir karavan. Şimdi bu karavanın bu TS sürecinden sonra olan bazı işlemleri var. Mesela örnek veriyorum, koltuklarımız vardı. Bu koltukları söktük. Çünkü biz buraya bir masa ve iki tane karşılıklı oturabileceğimiz, 4 kişinin oturabileceği bir yemek masası düşünüyoruz. Ona göre bir planlama yapacağız. Ama bu koltukları koymadan önce de dedik ki lamine parke işini halledelim. Onun üzerine koyarız koltuklarımızı. Hem görüntü bozulmamış olur hem de temizlik kısmı daha kolay olmuş olur diye düşündük. Şimdi aldığımız lamine parkeler var. Bunun ücretini ve ne kadar metrekare olduğunu hesaplayacağım ve şu kenar kısmı yazacağım. Bunu ve hanemize öncelikle ekleyelim. Çok hızlı bir giriş yaptım. 2 haftadır yaklaşık yokum. İzmir'de çalışıyordum. Çok fazla soran, mesaj atan arkadaşlar vardı. Aslında bir önceki videomda İzmir'de bir iş olduğunu söylemiştim. Yalnız bu iş birazcık uzadı. Benim düşündüğümden de fazla bir süreye yayıldı. En azından o işi bir kısmını da halledebildiysek hallettik. Buraya geldik. Şimdi çalışmaya hızlı bir şekilde başlayacağım. Hatta bazı çizimleri yaptım. Buranın sökümlerini yaptım. Yine geldim, arabayla uğraştım. 2 gündür buradayım. Herhangi bir video çekmedim. Kusura bakmayın. Ama kayda değer bir şey yoktu. Yani söküm yaparken göstermek istemedim. Şimdi laminat parke döşemeyle videoya devam ediyoruz. Şimdi tam şu kısımda motorumuzun şanzıman kısmına ulaşımla ilgili şurada bir bölümümüz vardı. Şu şekilde. Normalde kapağı da buydu. Bu kapağı yine kullanacağız biz tabi burada ama şöyle göstermeye çalışayım. Şu şekilde yine duracak burada kapak. Bu arkadaş da buraya gelecek. Yine kesimlerini düzgün bir şekilde yapabilirsek çizimlerini yaptım. Değil mi? Aynen böyle olacak. Bu arkadaş da buraya girdiği zaman burası tamamlanmış olacak. Kesiğimizi atacağız. Şu noktadan şu şekilde kesiğimizi atacağız. Artık burası da hareketli olacak. Şimdi ben bunları kaldırıyorum, götürüyorum ve kesip inşallah geri geliyorum. İşte.
Nasıl ederuk, nasıl ederuk. Ölçüyle direkt dilim versem ki acaba ya? Şimdiden. Şimdi tam bu noktalarda bizim koltuklarımızın alt kısmından vidalanacak yerleri var. Onların yerlerini işaretledim. Deliklerini şimdi de açabilirim. Daha sonrasında da açabilirim. En azından yerimizi artık biliyoruz. Hatta açarsam vidalarını da takarım. Evet, bir paket parkemiz şu anda bitti. Şimdi yeni parkeye geçeceğim. Normalde bir paketin içerisinde 2.33 metrekare var. Biz anca 2 metrekarelik bir alanı yapmışızdır. 33 metrekarelik kısmı da zaten şu anda kesim yaptığım için aralarda parça parça çıktı. Şimdi yeni bir parke daha açacağım. Şu kısımdan sonrasını, şurada zaten uzun parça bu tarafa geldiği için bu kısımdan sonrasını Şu koridorun bu kısmına kadar, belki hatta bu kısmından sonrasına da devamına şaşırtma yapmadan devam edeceğim. Çünkü bu kadar büyük bir alanımız yok. Tek parça kurtaracaktır burayı. Şaşırtma yaparak herhangi bir şeyi sağlayamayacağım için, hani bir gönyedir şudur budur onu sağlayamayacağım için dümdüz şekilde gideceğim şu noktadan sonrasına. Bakalım. Devam. Şimdi güzel bir dönüş verdik. Bundan sonrası şu kısımda bir ufak bir çalışmam var. Buradan gelecek olanla şu taraftaki kısmı birleştirebilirsem ne ala. Güzel oldu bence. Daha önce hiç parke döşemedim. Doğru mu döşüyorum, yanlış mı döşüyorum? Bunlara çivi atılacak mıydı, atmayacak mıydı inanın bilmiyorum. Ama benim fikrimce mümkün mertebe ne kadar az yaralarsak o kadar iyi olur. Zaten kenarlarında köşe bentler kullanacağız. Onlar yeterince bunu tutacaktır ki ona keza koltuklarımız tutacak. Koltukların vidaları mecburen olmak zorunda. Onlar tutacak, köşe bentler tutacak. Yani tutup da ortasından bir yerden kalkma şansı yok gibi geliyor bana. Varsa başka bir tekniği yanlış uyguluyorsun derseniz yazın. En azından benden sonraki arkadaşlar bu şekilde uygulama yapmasınlar. İşi görsün.
Evet, şimdi yeni bir gündeyiz. 2 gündür gelip gidip uğraşıyorum. Neyi nasıl yapayım, nasıl bu içerideki düzeni düzgün bir şekilde oturtturabilirim diye. Dün gidip bir alüminyum aldık. Bunu 6 metrelik boy olarak aldık. Bu 6 metrelik boyada totalde 200 lira gibi bir ücret ödedim. Bunu da hanemize ekleyelim. Şimdi normalde biliyorsunuz tam şu kısımda bizim aracımızın şanzımanına ulaşmamız gereken bir yer var. Bu kısım için bu şekilde bir kapak yaptım. Bu kapağı kaldırdıktan sonra buna ulaşıyoruz. Bu kapağı da kaldırıyoruz. Şanzımana ulaşıyoruz. En azından görüntümüz dedim derli toplu bir düzgün bir görüntü olsun ve böyle hafif de sıkış sıkış buraya girsin diye bu şekilde yaptık. Bu hoşumuza gitti. Görsel olarak da güzel. En azından bir bütünlük sağlıyor. Burada kesikleri falan görmüyoruz. Aynı şeyi arka tarafa da yapacağız şimdi. Alüminyumu keserken de ufak ufak göstereyim hani nasıl olduğunu. Şuralarına üçgenlik falan verdik. Daha bunun gerçi montajını tam olarak bitirmedik ama istediğimiz şey 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde bir şey. Orayı da hallettikten sonra buraya geçeceğiz. Bakalım burada başımıza neler gelecek.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Bunu kurumaya bırakacağız şimdi. Bu kururken öbürünün de yapıştırmasını halledelim. O da kuruya dursun. Ondan sonra da genel bir oturtturmasını, bitirmelerini yapacağız. Hadi bir bismillah diyorum. Şuradan alıyorum. Şimdi o kapakların kuruma süresinde de motor kaputumuzun tam üst kısmında kalkıp inen kapağını da artık hem değiştirmiş olacağız hem de üzerine lamine parke yapabilmiş olmak için şu anda şu kalınlıktan bu kalınlığa düşüreceğiz. Üstüne de lamine yapıp kapağın da görsel olarak güzel olmasını sağlayacağız. Şimdi çizimimi yapacağım, kesimini yapacağım. Allah utandırmasın diyorum. Umarım güzel bir şey çıkartabiliriz ortaya. Şimdi bir 5 dakika mola verelim. İlk katını iyice çeksin, emsin, ne yapıyorsa yapsın. Sonrasında bir kat daha atıp sonra kurumaya bırakacağız. Ondan sonra bir yarım saat 45 dakika bir mola veririz. Tamamen kuruduğunu düşündükten sonra da tahtamıza yerleştirir, yavaş yavaş laminelerini döşemeye başlarız.
Motor kapağımız da bu şekilde hazır. Sadece şimdi yanlarından vidaları var. Onlara önce delik açacağım. Sonrasında da vida atacağım. Vidaları atarken de muhtemelen yapıştırıcıyla beraber sıkarım vidaları. Bırakmasın diye. Ama görüntü güzel oldu gibi. Evet, şimdi bu da bittiğine göre bir yerine koyalım. Nasıl bir görüntü oluşturuyor ona bakalım. Daha sonrasında da çevresinin örülmesi başlanacak. Bakalım bize ne sağlayacak. Hoppa.
Evet. Artık burayı da içeriye dahil etmiş olduk. Şimdi bunun kenar kısımlarına şu şekilde sistem oluşturup kenarlarının da tamamlanmasını sağlayacağız. Sadece bir yerden tutamak bırakacağım. O da şu köşesinden olur muhtemelen. Ya bu köşesinden ya bu köşesinden. Böyle kaldırarak kullanabilmek için şu kısma şimdi böyle tık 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 döşeyerek gideriz. Bu tarafına yaparız bir şeyler, ayarlarız. Ama genel olarak görüntümüz güzel oldu. Oturması da gayet güzel oldu. Sesi de içeriye alacağını çok zannetmiyorum. Çünkü sac var. Arada bir tane kauçuk var. Onun üstünde 8 milimlik bir tane kavak kontramız var. Onun üzerinde 8 milimlik lamine parkemiz var. Çok böyle sesi geçireceğini düşünmüyorum. Ama şu kısımları da tamamlayarak devam etmem lazım. Ki iyice böyle motorun sesinden uzaklaşalım. Aracın içerisindeyken çok fazla motor sesi duymayalım diye. Bilmiyorum, daha farklı teknikler de vardır illaki ama şu anda bütçeyi çok fazla aşmak istemiyorum. Bazı şeyler var aslında bildiğim ses izolasyonu için ama maalesef şu an onlara girişemeyeceğim. Bu şekilde yapabildiğimin en iyi şekilde elimdeki materyallerle içeriye sesi sokmamaya çalışacağım. Bir tek şu alanım kaldı. Daha sonrasında da köşe dönüşlerimi falan yapacağım. Bakalım, ufak ufak ilerliyoruz. Şimdi devam. Bu aşamadan sonra da akü kısmıma gireceğim. O kısım için şu şekilde bir menfez aldım. Bunun sinekliğini aldım. İçerisine herhangi bir haşere girmesin diye. Bir de fan falan takmayı düşünüyorum. Tabii o aşamaya geçtiğim zaman daha net göreceğim. 3 tane de şu şekilde ayak aldım. Bunları ben keseceğim. Normalde ön koltuğumun yan tarafının dayaması açıldığı zaman tahta tutuyordu. Onu o ayağa çevireceğim. Bir de bunu bu tarafa doğru kaydırdığımızda tam şu noktalarında iki tane ayağa ihtiyacım vardı. Öbür iki ayağı da buraya kullanmayı düşünüyorum. Vallahi güzel para ödedim. Bunu da hanemize ekleyelim. Metrem nerede?
Misalen gayet güzel. Uğraştırdı ama derli toplu bir hale geldi. Şimdi şu küçük bölümüm kaldı. O bölümü de halledeyim. Bu yapıştırma köşe bent işlerini sonra yapacağım. Şimdi 1 metre lazım bana. Türkü olsam derler ve evet. Geldik bir videonun daha sonuna. Normalde süpürgelik yapacaktım tüm köşelere. Ama daha sonrasında her yere süpürgelik yapmak yerine bazı yerlere şu şekilde alüminyum yapmaya karar verdim. Özellikle şu köşe dönüşlerle falan otursun diye. Ama mutfak kısmının bir kısmıyla karşı tarafa bu şekilde süpürgelik yaptık. Geri kalan kısmına bu şekilde alüminyum çıta döndük. Motor kapağımızın üst kısmını da hallettik. Buradaki şanzımana ulaştığımız kapağı da bıraktık. Arka taraftaki kiler tarafına da güzel bir şekilde kapağımızı yaptık. Ve şu anda artık daha fazla lamine parke döşeyebileceğim bir yer yok. Şuraya da aynı şekilde bir lamine parke yaptık. Sadece şu kısımda bir yapıştırma yapacağım. Son bir yerim kaldı. Bu köşe bent gibi bir köşe bent yapacağım buraya. Belki köşelere de komple şu şekilde bir mastik uygulaması yapabilirim. Herhangi bir şekilde su kaçmasın, toz girmesin, işte altında bir şeyler birikmesin, pislik olmasın diye bu şekilde bir işlem yapabilirim. Ama bunu ilerleyen zamanlarda bakacağım. Önümde bayrama kadar belli bir süre var. Süre içerisinde aracı dışarıya çıkabilir bir pozisyona getirmek istiyorum. Bu videoyu da burada sonlandıracağım. Eğer buraya kadar izlediyseniz muhtemelen videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yaparak fikirlerinizi iletmeyi, abone olarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde de yapacağım şeyi şöyle kısaca bir gösteriyorum. Şimdi aslında bu bölümü sonlandıracağım. Aynı şekilde devam yeni bir bölüme başlangıç yapacağım. Çünkü yetişmeyecek. Yeni yapacağım bölümde de şu şekilde teybimiz, işte merkezi kilit sistemimiz falan bir sürü şey var. Ayrıca da şurada Gerçekten bir elektrik tesisatı oluşturmaya, bir pano oluşturmaya bir yerim var. Bütün sistemden zaten bir sonraki bölümde bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.